Ben sizin işinizi biliyorum. Kaybol. Çakal seni. Abi köşede affedersiniz işerken denk geldim. O neydi? Cumhurbaşkanı arabası geçti. Bir motor bile çarpabilir, araç bile çarpabilir. Macera bizi, biz macerayı seviyoruz. Amcaoğlu! Bye bye sir. Have a good day. Take care. Başlattığım otostop macerasından herkese selamlar. Havaalanından çıktık. Bir otostop attık. Bunu 3 kere 5 kere denedik. Duranlar da oldu. Dedik yani biz macera başlattık. Ve bunların içerisinde sürpriz yapıp duran dostum Genius oldu. Dostum Genius bize yardımcı oldu. What do you want to say?
Nothing. <laughs> Welcome to Malaysia. That's all.
Yes.
Your name, brother?
Kadir.
Welcome to Malaysia, Kadir.
Yes.
No problem. I will help you. Whatever I can do, I will help.
Thank you so much. Terima kasih brother.
Terima kasih.
Terima kasih.
Sama-sama.
Birlikte önce bir kahvaltı yapacağız. So breakfast I am in now speak.
Yeah, breakfast.
Yes.
Sure.
Breakfast India.
Yeah, Indian breakfast.
India food. Indian breakfast, Indian food.
Yeah, the local.
Yes. Yaklaşık Tayland rotasına doğru gideceğiz ve 500 kilometrelik mesafemiz var. O 500 kilometrenin içerisinde parça parça beğendiğim ya da beğenmediğim, olumlu olumsuz hiç fark etmez. Hiç fark etmez. O görüntüleri, o sahnelerin hepsini tek bir içerikte yayınlamak istiyorum. İlk içeriğimiz Genius oldu. Kendisine tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Terima kasih diyoruz. Thanks so much diyoruz.
Yeah, thank you.
You are welcome brother.
In Turkish, thank you.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Yes. And Kurdish gelek spas.
Kurdish gelek spas.
Yes. <laughs> Hadi bakalım.
I don't know. This is called roti canai.
Yes.
The local Malaysian dish. It's usually they use for breakfast.
Okay. Yes.
And this is the Indian curry made of spices. And this is the dal.
Yes.
Yeah.
It's so good.
And this is teh tarik, the tea.
<laughs>
In Malaysia they call it teh tarik.
And like this current moment, people like
It's my roots very far. It's no problems. I am in hitchhiking star. It's you are good hearts, peoples, and stopping and helped me.
you're hitchhiking.
What's your name, miss?
Carol, Carol, Carol.
Carol. Carol. Carol bizi alıyor.
Emilia.
Emilia. Emilia. Analı kızlı bizi alıyorlar. Çok güzel bir yoldayız. Aa, ayıcıya bak. Bir. <laughs> Kuzeye doğru gidiyoruz. Tayland'a doğru yol almaktayız. Tabii bunu tek seferde de yapabiliriz bir araçla. Birkaç gün içerisinde birçok araçla da yapabiliriz. Ben daha öncesi Google Maps'ten çevrim dışı indiride bulunmuştum. Yani gideceğim rotayı indirmiştim. Çevrim dışı olarak hani internet olmasa da kullanırım diye. Ya amacım şehrin içerisine girmemek. Ben şehrin içerisine girersem bir daha çıkamam. Yani Kuala Lumpur'a girmek istemiyorum. Hello man, have a good days. Have a good days. Working man.
İki gözümsünüz siz. Biraz köşeye geçecek, burada vurmasınlar. Akuzlasenu. <laughs> Good man, thank you so much. Terima kasih bro. Yeah.
Subscribe.
Yes. What do you want to say?
Be happy life.
Good life.
Yeah.
Good life. Freedom life.
Healthy life. Peaceful life.
Freedom life. Yes brother. Yes brother. Yes brother. Hadi bakalım. Otostopun en tehlikeli noktası ise otobanlardır. Otobanlarda çok dikkat etmek gerekiyor. Ben şu an araçları tam karşıma aldım. Gelen araç beni görüyor ki görsün diye. Bazıları bir yayanın buradan geçişini kabul etmiyor. Normalde yaya geçişleri yasaktır. İnsanlar ona göre manevra alıyorlar. Buradan geçişini kabul etmiyor. Normalde yaya geçişleri yasaktır. İnsanlar ona göre manevra alıyorlar. Ben de tabii dikkat ederek otobana çıkıyorum. Çok dikkatli olmamız lazım. Çok. Yanlış adım bizi ölüme sürükleyebilir. Bakacağız, ona göre hareket edeceğiz. Hareket ettikten sonra ona göre analiz edeceğiz. Hemen yanı başımda polis geçti. Tabii ben gözümü lense verdim, kameraya verdim. Hop çat, biri geçtik. Zannımca buradan da karşıya geçeceğim. Karşıya geçtiğim gibi otostop çekeceğim. Şöyle bir yer yapmışlar. Atlamak için. Hemen çantaya atacağım ilk etapta. Ayak yere değecek. Ayak yere değdikten sonra emin olmanız lazım. Ayakkabı çıktı. Macera bizi, biz macerayı seviyoruz. Ve sağ salim geldik. Şuraya geçeceğim, otostop çekeceğim. Mr. Naga bizi aldı. Mr. Naga, Suksımın. Terima kasih. Hadi bakalım. Birlikte nereye gidiyoruz? Shah Alam'a gidiyoruz. Şöyle bir şey söyleyeyim. Abi köşede affedersiniz işerken denk geldim. İşemesini bekledim. Dedim küçük abdestini yapsın. Daha sonra ben bir konuşayım. <laughs> Şu an Shah Alam'a doğru gidiyor. Beraber eşlik edeceğiz. Beni yol rotasında bırakacak. Umarım bir aksilik, bir sıkıntı olmaz. Hello brother. How are you brother? Okay brother.
İki kişiler. Amcaoğlu sleep, sleep, sleep. Yes brother. Adam, adam. Adam, adam. Okay brother. How are you brother? Okay, okay, you're sleep, sleep. Şimdi Ipoh yol ayrımına kadar geldim. Buradaki yol aşırı hareketli. Yolun köşesinde bile yürümekte zorlanıyorum. Her an her şey olabilir. Bir motor bile çarpabilir, araç bile çarpabilir. Yolun karşısına geçeceğim. Karşı noktaya geçeceğim. Herkes çok hızlı. Artık biri alınca görüşürüz. Gel, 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 gel. O otobanın içerisinde Mr. Sunny beni alıyor. Kendisi Kuala Lumpur'a doğru geçiş yapacak. Ancak beni yol üstü müsait bir yerde bırakmasını istedim. Kendisi zaten buna elverişli. Burayı da çok iyi biliyor. Kendisi Kuala Lumpurlu. Burada yaşıyor ve burada yaşam sürdürüyor. O kadar insan içerisinde Mr. Munis aldı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Terima kasih. Namaste. Namaste. Hinduism? Hindu?
Hindu.
Yes, Hindu. Hindu peoples. Hindu peoples good heart. So good mans. Hindular kadar güzel insanlar yok bak. Müslüman ülkesindeyim. Sabahtandır otostop çekiyorum. Ulan var ya. Hadi bakalım. O neydi? Cumhurbaşkanı arabası geçti. Looking. Amcaoğlu aldı. Ipoh'a doğru gidiyormuş, bilmiyorum. Beraber eşlik edeceğim. Umarım bir aksilik olmaz. Tipinde fazla hayır yok ama tanımadığımız için yorumlamak istemiyoruz. Thanks so much. Okay, let's go. Gidelim. Motosikletle gelirken Ipoh rotasına baktım. 168 kilometre. Motosiklette alan adam zaten çok yavaş gidiyordu. Yavaş gidince ben anladım zaten. Direkt petrole çekti. Dedi sende kask yok, sana kask alacağım. Ben biliyorum ikili oynadığını. Gitti, daha gelmedi. 5 dakika bekledim, beklemedim. Baktım piyasada yok. Ben tekrar harekete geçtim. Zaten o motorla beni 168 kilometre götürmesi çok zor. Bir de iki kişi, çantanın yükleri vesaire derken ben yeni otostopa geçtim. Zannımca şu tır bize durdu. Öyle düşünüyorum. Dörtlüyü yakmış bekliyor. Vallahi bana durdu. Vallahi bana durdu. Billahi bana durdu. Beni çağırıyor.
Thanks so much sir. Terima kasih, namaste.
Where you go?
I will go to street.
Where?
Go to Ipoh Alor Star.
Oh, I just go somewhere. I drop off you there.
It's no problem. Together's going.
Yeah.
After I am stopping, available route. You are going, I am in hitchhiking stuff, okay?
Yeah.
Okay, thanks so much. Terima kasih. What's your name, sir?
Yeah, Anba. Anba.
Aniba.
Yeah.
Thanks so much, Mr. Aniba. Let's go. Bye bye, sir. Have a good day. Take care. Sağlıcakla. Yapayalnız geziyorum. Öyle güzel insanlarla tanışıyorum ki hem tanışıyorum hem de İngilizce pratiği yapıyorum. Bu çok güzel bir şey. Çok güzel bir şey. Güzel yol geldik. Bana çok yardımcı oldu sağ olsun. Anlatamam ya. İyi ki yollardayım. İyi ki. İyi ki yalnız başımayım. İyi ki yollardayım. İyi ki vaktim var. Sonrasını hiç düşünmüyorum. Hep akışına bırakıyorum. Ya bu harika bir şey. Harika bir şey. O kadar da ileride durulmaz be abi. Boşuna mı köşeyi sana açıyoruz? Diyoruz gel şuraya park et. Bakalım nereye kadar gidiyor. Ulan sonradan diyor ben diyor buraya gitmiyorum. Bari beni yürüttüğüne değsin gideceğin yol.
You want to show me back to show me.
Şuradan şuraya 500 kilometrelik bir mesafemiz kaldı. Deyince söylemesi ne kadar kolay değil mi? 250 kilometreyi aştık. Şahane bir yolculuk yapıyorum. Çok güzel ya. Dünyanın her türlü noktasını görüyor, keşfediyor, öğreniyoruz. Nice keşiflere, nice deli dolu anılara, maceralara diyorum. Adamlar dönüyor, geri geliyor. Şimdi nereye gideceksin? My don't have money brother. My don't have money, no money brother.
Oh, I think you want to go to some ni
Yes. Haya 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 haya.
dia Malaysia apa dia?
I mean just walking going brother. Your grab. Your grab, my don't have money. Yes. You are going brother. No problem. Ben sizin işinizi biliyorum. Kaybol. Çakal seni. Dayı aldı bizi. Dayı aldı bizi, ne ayna var ne bir şey. Bizi önüme sürüklüyor. Çantayı yan tarafa attım. Videodan sonra hemen toparlayacağım. Kafayı yemiş. Diyor gel illa ben seni götüreceğim. Bana düşüyorum. Düşüyorum. Çantanın ağırlığı yan tarafta, haberleşiriz. <laughs> 5 kilometre, 10 kilometre fark etmiyor. Çektikçe otostopumuzu çekiyoruz. Çok keyif atıyorum. Stres atıyorum. Çok iyi geliyor. Ba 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 ba.
Amcaoğlu! Geldim abi, geldim. Benim için frenlemene gerek yok. Abi çok teşekkür ediyoruz sana. Umarım polis bir şey yapmaz. Uygun bir yerde durdurduğumu düşünüyorum. Hafız aldı. Dostumuz Hafız. Kendisi Müslüman. Her şeyden öncesi insan. Güzel kalbiyle durdu. Sağ olsun, sağ olsun. Penang'a kadar gidiyor vallahi. Penang'a kadar gideceğiz. Kendisine eşlik edeceğim. Beni alma diyor. Çünkü beni alırsan, paylaşırsan şirketim beni görür. Benim şirketim beni görürse bana ceza keser. Ya işten atar ya da işime iş koyar. Dostum Hafız nasi lemak yiyeceği aldı. Bir de şöyle bir soğuk çay aldı. Çayları çok güzel. Yemekleri de çok güzel. Malezya'nın inanın yemekleri ve içecekleri çok çok güzel. Çeşit çeşit yemekleri var. Tarif edilemez. Gelirseniz kesinlikle denemenizi tavsiye... Niye öyle oldu? Gelirseniz kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Mr. Hafız, enjoy guys. Terima kasih. Amcaoğlu hiç konuşmuyor. Arada sırada konuşuyor. Diyor ben senin kadar profesyonel değilim. Profesyonel İngilizce konuşamıyorum. Ya diyorum sıkıntı yok yani, ben de idare edebiliyorum.
You can eat.
Yes, I will now start. Your spoon have? Your spoon have? Spoon? Ah, okay, okay.
Yes, fine. Spoon, this careful.
Yes. Okay. Alor Star'a şu an 60 kilometrelik bir mesafem var. İş çıkışı olduğu için yol aşırı kapalı. Trafik ve hangisini seçeceğime dair bir bilgim yok. Polis de durabilirdi. Ne olmuş yani? Motor durdursam çok güzel çünkü motor aradan kaçıyor. Herkes kask giymiş bu arada. Herkes kask taktığı için beni almaları bir mucize. Mr. Putu'yla şu an konuştuk. İleride polis olduğu için maalesef bana yardımcı olamıyor. Polisler öyle bir devriye atıyor ki. Oo. Burada yürünmüyor, otostop çekilmiyormuş. Bu karşı yola geçeceğim. Karşı yoldan rotama devam edeceğim. Petronas'a geldik de burada da her yer kapalı. Ben nasıl karşıya geçeceğim? Ortama bak. Hello sir. Just I will go to and hold on. So where is? Sorry. Sorry, I don't know. So I go to and road. Because here roads closed, so for hitchhiking. I will go to and roads. Yes.
Ah, okay. Okay, thanks so much. Terima kasih. Okay brother. Çok hızlı olmalıyız çünkü akşam oldu. Bir saate hava kararır. Bir saatten sonra otostop çekersek millet bizi artık göçmen sanacak. Göçmen sanıp yolda bile almayacak. Hele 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 hele. <laughs> Adam adam. Geç geç. Geç hadi, size izin veriyorum, geç. Good man. Thanks so much, good man. What's your name, sir? Halfapra.
Where you go?
I go to street. Where are you going?
I can go to the Perda.
Lia Mazlia. Ablalı kardeşli bizi alıyorlar. Son final gibi bir şey ama ben yola devam etmek istiyorum. Saatler 19.00'ı göstermekte. Kızlar da çok sevimli. Miss your daughter, yes? It's your children's. Ah.
Diam-diam.
Bemyem. Psst, psst kız. Bak bana. Look me. How are you? <laughs> Şaşırdı şu an. <laughs> İman ve Kama. Valla sohbet ettik burada. Alor Star'a kadar gidecekler. 70 kilometre, 70 kilometre. Okay. Terima kasih brother. Terima kasih. Okay, I am coming. I am coming. Saatler 21.20'yi göstermekte. Tam tamına 455 kilometre yol geldim. Ve inanır mısınız, sınıra şu an 65 kilometrelik bir rotam kaldı. Enerjim halen var. Gitsem tek seferde yine giderim. Kendime yer seçemedim. Güvenli bir bölge bulacağım. Bu geceyi böyle bir noktada bitireceğim. Öyle istiyorum. Artık kalan 65 kilometre yarın devam edeceğim. Burada lavabo ihtiyacım ve tuvalet ihtiyacım olan şeyler var. Macera eşsiz değerde güzel geçti. Güzel insanlarla tanıştık. Yardımcı oldular, yolda bırakmadılar. Çok müthiş geçti ve aşırı derecede mutluyum. Güzel. Demek ki adım atılıyor. Adım atıldıkça, mücadele verdikçe başarıya sağlanıyor. Öncesi ne yapacağız? Tabii ki temizlik. Önce bir elbiselerimizi temizleyeceğiz, bir duş alacağız. Daha sonra kafamız rahat bir şekilde bir yere sızarız artık, bir şeyler yaparız. Hava çok sıcak ancak bakacağım, ona göre analiz edeceğim. Ben gece ettim. Sizleri çok seviyorum. Yarın görüşmek dileğiyle. Güne ben de böyle başlamak istemezdim. Maalesef uyanır uyanmaz şiddetli yağışa denk geldik. Dün gece ortalık çok güzeldi. Hatta ben arkadaşa da söyledim yağmur var mı yok mu diye. Yok dedi. Gözlerime damlayan damlacıklar, yağmur damlacıklarıyla beraber güne merhaba dedim. Şimdi saatler 12.28'i göstermekte. Ben hazırlandım. Şimdi tabelayı görmekteyim. Bukit Kayu Hitam tabelasını gördüm. Oraya doğru geçeceğim.
Tabi o rotayı takip edeceğim. Muhtemelen hatırladığım kadarıyla Changlun diye bir bölge var. Changlun bölgesini göreceğiz. Daha sonra Bukit Kayu Hitam'ı göreceğiz. I will go to Changlun.
Oh, Charlotte. Okay.
Changlun, Changlun. I'm a YouTuber. Please sit, please sit, please sit. You are my sister. You are my sister, no problem. Thanks so much. Terima kasih.
Hi.
Assalamu alaikum.
Oh,
Waalaikumsalam. Where are you from?
I'm from Turkey.
oh, Turkey.
Turkey.
Just waiting me, please.
Turkey. Come, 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 come.
Oh, ni kawan si siapa?
Just waiting me, please. I am a closet that.
Pintu set pintu.
Just wait, just wait, sir.
Because this is highway, we cannot stop.
Okay.
Suppose.
Yes, yes, I understand. I am Kadir Gezmis.
Ami.
Oh, from Turkey.
Ami.
Ami.
Ami. Sister, I am Kadir
Kadir.
Kadir.
Gezmis, yes. From Turkey, living Istanbul.
You alone?
Yes, I am alone.
Istanbul.
Oh, I see.
Yes, I am in alone. I am in so everywhere world tour.
Why you want to go to Changlun?
I'm in backpacker. Changlun, Changlun, I will go to Thailand.
I see.
Yes.
Oh, you want to go to the border?
And slow, slow go to border.
Oh, okay.
Maybe I think tonight I am in Changlun sleep.
Really? Okay.
Maybe tomorrow go to Bukit Kayu Hitam.
Alright, alright.
Yes.
We have friend in Thailand.
You are go to
Oh, Jitra only.
Changlun.
Jitra.
Jitra, Jitra.
Ah.
Okay, okay, it's no problem. Yesterday I'm in start. Kuala Lumpur I am in start hitchhiking.
Alright.
Yes, 520 kilometers I am in <laughs> coming.
Oh.
Thanks so much. Terima kasih.
Right, okay, no problem, no problem, bro.
Okay. Valla şoför abimiz Jitra'ya doğru gidiyordu arkadaşıyla beraber. <laughs> Ben dedim beni bir salın. Ben yürüye yürüye devam edeceğim. Benim vaktim çok. Valla bırakmadılar, izin vermediler. Onlar beni Changlun'a kadar bırakıyorlar. Beraber gidiyoruz. Beraber Changlun'a kadar gideceğiz. Ondan sonra onların dönmesini istedim. Yani bıraksam beni sınıra kadar bırakacaklar. Ben rahat rahat gitmek istiyorum. Vaktim de çok. Onlar dedi bizim de vaktimiz var. Hatta onlar bugün dağ tırmanışı yapacaklardı. Yağmur yağdığı için maalesef tırmanışı iptal etmişler. Arkadaşlarla beraber kahve içmişler. Şimdi dönüş güzergahındalar. Ben de onlarla beraber bir sohbet ediyorum. Tabii ben konuşunca biraz böyle bakıyorlar, merak ediyorlar bu ne diyor. <laughs> Ben şimdi gerekeni onlara da söyleyeceğim. Yanlış anlamasınlar. İlerleyen dakikalarda görüşürüz. Şimdi Changlun'a kadar geldik. Sağ olsun abi beni buraya kadar getirdi. Dedim artık sen buradan sonra dönebilirsin. Ben burada bir oturacağım. Oturduktan sonra bir yemek yiyeceğim. Çünkü benim çantamda bir stoğum vardı. Onunla bir kahvaltı yapayım. Dünden kalan bir içeceğim. Ve dünden kalan bir yemeğim. Muzlu. Bu çok güzel. Patlamış ama iyi ki yetişmişiz. Zamanında. Çok sağlam ve çok karnımızı tok tutuyor. Aşırı derecede iyi gelecek. Yemek yiyeceğiz. Yemeği yedikten sonra yavaştan yavaştan Bukit Kayu Hitam'a doğru geçeceğiz. Hadi bakalım.
Together go to Bukit Kayu town.
Okay.
You're for helping me. Thanks so much, bro. Okay, brother, you're a good man. Because your good heart is nice, bro. I'm ready. Together going. Okay, brother. Çok güzel bir insan. Valla beni yolda aldı. Sabahtandır araç geçiyordu. Hiçbiri durmadı. Kendisi sağ olsun. Gideceği rotaya kadar ben de gidiyorum. Kendisine eşlik edeceğim. Daha sonra yollarımızı ayıracağız. Şu an tam Tayland sınırındayız. Tayland sınırına gelmeden önce benim daha önce uğradığım bir mescit vardı. <clears throat> Bu zannımca üçüncü gelişim olacak. İçeridekileri tanıyorum. Yani içeridekiler de hatırlarlarsa beni hatırlarlar. Sıkıntı yok. Ancak ben kendimi iç kısımlara doğru attım. Hava hiç iyi değil. Kapalı. O yüzden Tayland'a gidiş yapmıyorum. Tamamladık, bitirdik. Güzel geçti. Tayland'a giriş kapısında umarım bir aksilik, bir sorun yaşamadan Tayland'a giriş yaparız diye düşünüyorum. Ancak burayı çok iyi biliyorum. En azından uyuyabilme, en azından duş alabilme, en azından lavabo ihtiyacımı giderme bölgesidir diyebilirim. Hele ben de arada sırada buradaki insanlarla biraz tanışayım. Lokal insanlar, buraya hiç gelmemiştim. I am traveler.
Oh.
Şakir.
Yes, me.
Hacı. Hacı Şakir.
Yeah.
Yes, it's good, brother. What are you doing here?
Repaint cover set.
Ah, working, working.
Yeah, yes.
Okay. Working car, motor bicycle, yeah?
Yes, sir.
Oh, it's good. Kendimi ödüllendirmek için böyle bir menü istedim. Tabii her zamanki gibi şöyle soğuk kahvemiz, pilavımız, salatalık ve chicken. Soğanla beraber, kıvırcık sosuyla beraber bizlere sunuldu. Afiyet olsun. Video edit içeriği derken bir bakmışım saatler gece 1'i bulmuş. Tabi gün içerisinde otostop çekiyoruz. Boş vaktimiz olmuyor. Boş vakit yakaladıkça editler hazırlıyor, sizlerle paylaşıyorum. Yatak bölgesini hazır ettim. Şişme yatağımı kurdum. Üst kısım kapalı. Montumu üstüme atıp yatacağım. 520 kilometrelik bir yol macerasından sonra Tayland sınırına gelmiş bulunmaktayız. Yarın muhtemelen gün içerisinde hayırlısıyla bir aksilik olmazsa Tayland'a merhaba diyeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Benden size iyi geceler. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.